Doğrudan tehdit eden, kanlı terör örgütlerine kucak açan, bunların terörist devşirmesine ve haraç toplamasına kendi başkentinde göz yuman mahur bir ülkeyle bir güvenlik mimarisinin bünyesinde nasıl buluşacağız? Böylesi bir acizliğe nasıl göz yumacağız? Bunu nasıl hazmedeceğiz? Sadece Amerika Birleşik Devletleri istedi diye F-16 ile ilgili parmak sallanıyor diye zillete tamam mı diyeceğiz? İsveç PKK'nın Avrupa'daki mağarasıdır. Kandil Dağı neyse Stok
Buna şaşırdık mı? Hayır. Şaşırmadık. Böyleyken böyle. İsveç düne kadar herhalde bir ay öncesine kadar Kandil'in mağarasıydı Kuzey Avrupa'daki, sonra değişmiş bir ayda değil artık. Yandaş basının haberini yapmadı mı?
Terör örgütlerine kucak açan, bunların terörist devşirmesine ve haraç yolunda görüşmeler sırasında Milliyetçi Hareket Partisi üyesi arkadaşlarımız İsveç'e Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ve yönetiminin ortaya koymuş olduğu tavırla özdeşik bir yaklaşımla destek vermiştir.
Siyaset yapma denmiş. Bu emekli hanımefendi Turgut Altınok'u da görünce orada siyasetçi var diye derdini anlatmak istemiş.
Bu destek genel kurulda da geçerli olacaktır.
Sen siyaset